Başladık.
Aynen.
Sol sinyal mecburi. Sağ sinyal. Her zaman sinyalleri uzaktan yakmamızda fayda var. Şimdi ben bu videoyu YouTube'a da atacağım. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Milletin aklına takılan bir şey de olabilir. Siz de soru sorabilirsiniz aklınıza bir şey gelirse yani.
Tamam.
Hep önceden yaktım sinyalimi. Hızımız 20-25. Bu biraz daha yavaş da öndeki araç. Yani böyle çok hızlanmaya gerek yok. Sollama yapmak çok lazım değilse gerek yok. Böyle yavaş yavaş gitmemizde fayda var. Yarım saat süre var çünkü. 15 dakikada 20 dakika olmuyor, bitiyor yani zaten sınav. Şu an ben solluyorum. Sinyalimi verdim, aynama baktım. Yine şerit değiştirirken yine sinyal verdim. Sağ şerit ve sağa döneceğim için. Yolu bilmek önemli. Mesela daha önce oldu. Öğrenci buradan düz gitti. Sınavda kalmış oldu. Güzergahı bilmek de bir sınav kuralı. Mesela şu an benim hızım 30 civarı. Yeterli yani bu hız. Çok böyle zaten şehir içi hız limiti 50. Biz 50'yi bile görmeyelim. 30, 40 civarı en fazla. Sağ sinyal yaktım. Sağ şeride geçtim. Mesela burada sinyali söndürmesek daha iyi. Niye? Çünkü sağa döneceğiz. Uzaktan yaktım. Sinyalim açık vaziyette. Sinyal yakmamak kalma sebebi. Tek sinyal bile olsa kalma sebebi. Onun için uzaktan yapmakta fayda var.
Şimdi ışıklarda dururken araba gibi şeride ortalayıp durmakta fayda var. Sınavda sonuçta önde motor olacak. Arkada müfettiş kurs arabası olacak takip etmek için. Sen geçtin, o kalabilir. Aralara girip kaybolmayacağız yani. Atıyorum normal giderken de motosiklet yeşilde geçti, araba kırmızıda kaldı. Telsiz olacak zaten kulağımızda. Müfettiş der yavaş git, İşte sağda bekle gibi bir şeyler söyleyebilir bizim kulağımıza. Sol şeride geçmemize fayda var. Sağ taraf otocenter. Otocenter geçince hemen petrol, petrolden ışıklardan sola. Bundan sonra 1, 2, 3 tane yol bitimi sağa dönüşümüz var zaten. Petrolden sola döndük. Sola döndükten sonra 3 tane yol bitiminden sağa yapıyoruz. Çok kolay aslında yani güzergah. Işıkla da acele etmeyelim. Yetişemeyebiliriz. Zaman çok fazla. Dediğim gibi yarım saat süre var. 15-20 dakika bitiyor zaten. Yani ışığı takip edip geçemeyeceğimizi anladık, dur yani. Öbür ışıkta geç. Çok fazla süremiz var. Bak şu an mesela ta karşıya kadar gideceğiz. Orada yol bitecek. Karşı zaten boşluk arsa, oradan sağa döneceğiz. Zaten buraya kadar normal Şehit Kamil'deki araçların sınav güzergahı burası. Baktık boş diye geçişimizi sağladık. Sınav kurs araçları zaten buradan dönüyor normalde. Biz devam edeceğiz. Yolun bitimi dediğim gibi. Hızlı gitmeye gerek yok. Bazen burada araçlar çok hızlı geliyor, yavaşlamıyor. Biz yavaşlayalım. Kontrol edelim. Normalde sağdan gelenin önceliği var. İki tarafa da baktık. Kontrollü geçişimizi yaptık. Sinyalimi önceden verdim. Yol bitti gördüğümüz gibi.
Acelemiz yok. Dur levhası var. Kontrol ettik. Yol boş. Yani ışıkta, kavşaklarda acele etmeyelim. Yol doluysa, ışığa yaklaştı, kırmızı yanacaksa öbür ışık. Yol dolu bekle.